Farkında değil misin ne yapmaya çalıştığının? Güç gösterisi yapıyor.
Bence doktorluk sana yakışıyor Bahar.
Ya asistan bu işte. Yani lütfen yani bir kendine bak, hem hastasın hem yaşlısın. <laughs> Ayrıca TUS'tan alacağım puan da belli yani.
Bahar dizisi tüm heyecanıyla devam ediyor. Geçtiğimiz bölümde Bahar, Rengin ve Timur arasında geçen aşk üçgenini öğrendik. Timur'un Bahar'ı hamile bırakması Bahar'ın doktorluk hayatını bitirir. Bahar ameliyat olduktan sonra her şeye yeniden başlar ve doktorluğa kaldığı yerden devam eder. TUS sınavını kazanan Bahar, kocası Timur'la aynı hastanede işe başlar. Bu sırada Evren'le yeni bir aşk yaşamaya başlayacaktır. Hastanede uzman olan Rengin ise Bahar'ın işlerini zorlaştırmaya başlayacaktır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.